Merhaba Umut Baba GG takipçileri, ben Umut Yüksel. Şimdi sizinle birlikte manzaraya karşı Slither.io oynayacağız arkadaşlar. Manyak bir oyun olacak. Kamera gelsin. Evet arkadaşlar, fotoğrafım çok güzel. Çekemeyenler çatlasın. Yanımda Gencay arkadaşım var. O zaten kameraman oldu abi bizim. Benim hatırıma yani. Hatırcığıma arkadaşım oldu. Hemen arkadaşlar göstereceğim sizi Google Bayram hatırına. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar nereden yükleyebileceğiniz bu oyunu. Hepiniz yükleyin de oynayınız diye arkadaşlar. Onun için gördüğünüz gibi bu. Slither.io yazacaksınız sadece arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bak Umut Reis yazıyor kanalımın adı. Çok güzelim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi indiriliyor. Şunları biraz silelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi annemin telefonuyla oynayacağım. Bugün bayram olduğu için biraz güzeliz, yakışıklıyız. Değil mi? Bana bakarsan çok iyi olacak. Burayı çekmezsen. Arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız ya? Şu manzaraya bakar mısınız ya? Böyle bir manzara olmaz ya. Arkadaşlar çok güzel bir manzara, büyütürsen şu gemi görünsün. Baksanıza arkadaşlar. Deniz ne güzel ya. Marmara Denizi gözünüzün önünde ya. Gördüğünüz gibi ormandayız. Neydi? İki katlı evdeyiz. Oksijenle oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi Cengay oyun oynamaya başlıyoruz kanka. Şu interneti kapatalım. Annem inşallah öğrenmez internete girdiğimizi. Yoksa ağzımıza verir vallahi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Slither.io oynayalım hemen. Hemen oynayalım. Oyun çok güzel arkadaşlar. Gerek yok, koltuklarda çekmeyelim. Evet, şimdi nickimizi yazalım. Umut Baba GG yani GG. Hemen buradan skinimizi seçebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü normal bilgisayar oynadığınız gibi skinlerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz. Evet. Benim tek gözlü olmasını istiyorum arkadaşlar. Tek gözlü olunca çok, pardon arkadaşlar. Gördüğüm bir dakika arkadaşlar. Öleyim. Öleyim arkadaşlar. Şu ayarlar var. Ayarlar kısmından nasıl yönetebileceğinizi seçiyoruz. Ben bu elimle şöyle normal olarak şey yapmak istiyorum. Normal döndürmek istiyorum. Evet, şuradan hemen bir kanka alalım. Come on. Evet. Come on baby. Evet, arkadaşlarımız var burada. Selamun aleyküm. Burası Survivor. Burada her şey gerçek dost. Yani kardeş bir şey saymıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kobra Umut.
Sizinle birlikte oyun oynuyor. Yılan taktiğini çok seviyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyor. Ölene kadar can çekişerek ölüyor. Arkadaşlar sıralamaya gireceğiz. Ya sıralamaya gireceğiz ya da oyunu birinci olarak tamamlayacağız. Biz daha demin bir el oynadık arkadaşlar. Hem de iki tane oynadık. O ikinci elimizde de birinci olduk. Öldük. Yani hiç neydi kusura bakmayın. Hiç üzülmedik. Çünkü birinci olduk arkadaşlar. Yani arkadaşlar sürede değil. İstediğimiz kadar çekeceğiz. Ama bir sorun var arkadaşlar. Hemen atamayacağız bunu. Galiba dün değil evvelsi gün gelebilir arkadaşlar. Bayramın son değil öbürsü günden bir gün daha önce gelebilir arkadaşlar. Yani internet olan bir yer bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Onun için herkesi yılan taklidini alıyorum. Sinir olsunlar bana. Tiplere bak ya. Arkadaşlar onun şu sıralamaya gireceğim ya, oraya öyle bir çekeceğim ki diyeceğim. Oyunda da birinci oldum diyeceğim. Dıdıdın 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 dıdıdın. Geçen videomuzda Osman'la birlikte bir video çekmiştik arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz. Hemen neydi benim kanala girip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve like patlamasını istiyorum. En az bir 4-5 like gelirse çok iyi olur. Hemen neydi bir tane daha video çekeriz. Her neydi bulunduğum bir yerlerde bu size video çekmeye çalışacağım. Mesela bu bayram ziyaretine geldik. Orada video çekiyoruz arkadaşlar. Ne manyak bir şey, görüyor musunuz? Gölgem görünüyormuş arkadaşlar. Sandalyelere geçelim. Evet arkadaşlar. Evet Yenge kardeş çok güzel. Cengay beni çekme, oraya çek. İstersen büyütebilirsin ha, küçük görünüyorsa.
Yok yok, sen görünmüyorsun.
İyi güzel. Aman arkadaşlar. Ya ben onun kuyruğunun... Küfür yok arkadaşlar. Küfür yok. Küfür yok. Sinirlenmek de yok. Sakin olacağız. Sakin. Şeyin ağzını burnunu kırarım. Gel bakayım biraz. Hop. Aman tanrım ya. Aman tanrım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içerilerden sesler geliyor. Çok kusura bakmayın. Orada muhabbet ediyorlar. Muhabbet. Muhabbet. Oo. Arkadaşlar annem çağırıyor.
Umut telefonumu da al gel.
Arkadaşlar çok kusura bakmayın. Burada yayınımızı kesmek zorundayım. Yine de sizle bu videoyu tamamlayacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.